Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde aracınız yolda giderken klima açık, dışarıda yaklaşık olarak bir kırk beş elli derecelik hava sıcaklığı varken aracınız hararet yaparsa yolda giderken ne yapmalısınız? Bununla alakalı kısa bir bilgilendirme yapacağız. Gördüğünüz gibi Şanlıurfa'dayız. Bayağı hava sıcak. Şimdi arkadaşlar öncelikle klimayı kapatıyoruz. Neden klimayı kapatıyoruz? Çünkü asıl ısıya neden olan klima radyatörü. Yani motor içerisinde bulunan su radyatörünün önünde bulunan klimanın radyatörü. Nasıl ısınıyor bu? Klimanız içeri soğuk hava verirken aynı gaz öndeki radyatörde ısınmaya sebep oluyor. Bu da haliyle e, özellikle Fiat grubu, Renault grubu, yani ekonomik <laughs> sınıftaki araçların radyatörlerinde çift fan olmadığı için, radyatörler üst üste bağlandığı için su radyatörünün de ısınmasına neden oluyor. Haliyle su radyatörü de ısınınca araç hararet yapıyor. Onun için ilk yapmamız gereken e, olay kesinlikle hararetin yükselmeyi çıktığını görünce klimayı kapatıyoruz bu şekilde. İkinci en büyük yapılan hata ise arkadaşlar, araç hemen yol kenarına çekiliyor veyahut da boşa atılıyor vites. Ee, otomatik değilse boşa atılıyor. O şekilde motorun soğumasını bekleniliyor. O da bir hatalı bir işlem. Niçin diyeceksiniz? Şimdi araç içerisinde devir daim pompası mevcut. Suyu motor bloğunun içerisinde çeviren bir devir daim pompası mevcut. Siz aracın vitesini boşa attığınız zaman, örnek vereyim, şu anda gaz vermişim üç bin devirde dönen bir motorun üç bin devirde dönen devir daim suyu farklı bir şekilde, hızlı bir şekilde gönderirken siz boşa attığınızda aracı, tamam önden rüzgar geliyor, radyatörü soğutuyor, fan da çalışıyor, soğutuyor ama devir daim pompası çalışmadığı için, düşük devirde çalıştığı için suyu yeteri kadar e, motor blokuna pompalayamıyor. Böylelikle hararet halen yükselmeye devam ediyor. Veyahut da daha kötüsünü yaptınız. Aracı yolun kenarına çektiniz. Rolantide çalışmasını beklediniz. Bu daha da kötü bir işlem.
Niçin diyeceksiniz, daha da kötü bir işlem. Ee, şöyle oluyor. Şimdi hiç yoktan yolda giderken önünüzden bir rüzgar vuruyor. yüz kilometre örneğin yüz on kilometre hızla gidilirken o rüzgarın verdiği soğutma, ayrıyeten fanın verdiği soğutmadan direkt yolun kenarına çektiğiniz anda faydalanamıyorsunuz. Ama tabii ki bunda faydalanabilmeniz için de altın kural şu. Aracın hararetinin yükselmeye başladığını görür görmez bu işlemi yapmanız gerekiyor. Yükseldi, sona geldi, dayandı, artık kırmızı yandı. Öyle üzerine devam ettiniz, orada bir fayda göremezsiniz. Şimdi yapmanız gereken doğru işlem ne peki? Onu söyleyeyim. Hararet şu anda gördüğünüz gibi az önce benim de başıma geldi. Defalarca da geliyor. Çünkü malum dışarısı sıcak. E, klimayı son güçte çalıştırıyorum. Haliyle biraz da hız limitlerini de zorluyorum. Bundan dolayı e, hararet yükseliyor. Bunu en kolay düşürmenin yöntemi aracı vites değişikliği yapmadan, yerine göre de yapabilirsiniz tabii ki, yokuşsa vesaire ise yapmadan mümkün olduğunca ayağınızı sadece gazdan çekerek, bakın hızını düşürerek, örneğin yüz otuz, yüz kırk, yüz elli ile gidiyorsanız veyahut da e, yüzün üzerinde bir rakamsa çektiğiniz takdirde göreceksiniz ki anında direkt e, hararette çok yüksek orantıda bir düşme, hemen bir düşme göreceksiniz. Çünkü ben bunu e, yıllardır bu aracı kullanıyorum. Yıllardır da bunu yaşadım. Diyeceksiniz araçta bir problem mi var? Yok. Bütün hortumlarını, radyatörünü, su radyatörünü, termostatını, her şeyini yeni taktım. Ee, içindeki antifrizine kadar en iyisinden Castrol'den koydum. Yine de e, bu sorunun önüne geçemedim. Çünkü klima radyatörü dediğim gibi hemen su radyatörünün önünde. Kısa dedik ama uzun bir video oldu. İlginize, alakanıza teşekkür ederim. Beğendiyseniz bu videoyu mutlaka like atmayı, abone olmayı unutmayın. Enteresan fikirlerle, enteresan e, buluşlarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Teşekkürler, iyi günler.